Change.
Değişim. Para üstü. Bozuk para. Bozdurmak. Değiştirmek.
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 Director.
Direktör. Müdür. Yönetmen.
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 Do.
Yapmak. Etmek.
Do.
Yapmak, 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 etmek.
Drive.
Araba yolu, araba kullanmak, sürmek.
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 Driver.
Sürücü, şoför.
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 Each.
Her, her biri.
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 Exact.
Tam, katı, kesin.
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 Exactly.
Tamamen, kesin olarak.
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 Favorite.
Sevgili, gözde, çok sevilen.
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 Friend.
Arkadaş, dost.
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 Friend.
Arkadaş, dost.